Günaydın arkadaşlar. Ee, günaydın.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın. Sadi Beyciğim de geldiğine göre ritüelimize başlayabiliriz.
Ritüelimiz derken Aysel Hocam.
Ha şey hocam, e, Öğretmenler Günü ya, onun için hediyeleşme ritüeli yani.
Yani şöyle yapıyoruz. Ee, Mahir Bey, Tayfun Bey'e, Tayfun Bey Tarık Bey'e, Tarık Bey Orhan Bey'e, Orhan Bey Yeliz Hanım'a, Yeliz Hanım bana.
Siz de bana.
Ben de size hediye ritüeli yapıyoruz.
Aysel Hocam şöyle bir durum var açıkçası. Benim itiraf etmem gerekecek bunu. Benim kafam biraz dağınıktı son birkaç gün. Öğretmenler Günü olduğunu bile unutmuşum. O yüzden hediye de alamadım. Kusuruma bakmayın.
Ne olacak hocam?
Önemli değil.
Ben size söyleyecektim aslında. Daha yani maviliklere dalıp gidince insan unuttum.
Sayın Müdürüm, benim bildiğim Öğretmenler Günü'nde öğrenciler ne küçük de olsa, çam sakızı da olsa öğretmenlere hediye alır.
Normalde öyledir Sadi Hocam, haklısınız. Doğrudur Sadi Hocam.
Ya hocam biz öyle çok bekledik de tabii. Burada öyle hediye falan gelmeyince işte öyle aramızda.
Bence şöyle yapalım Aysel Hocam. Ben yokmuşum gibi zinciri tamamlayın siz. Bir dahaki seneye ben katılırım artık.
Dert etmeyin Sadi Hocam. Sizin varlığınız bizim okulumuz ve biz için en iyi hediye.
Estağfurullah. Ama görünüşe göre öğrencilerimiz öyle düşünmüyor pek.
Bizi unutsalar da sizi unutmazlar. Gönül koymayın sakın.
Estağfurullah. İnsan evladına gönül koyar mı? Aysel Hocam, bu hediye de Orhan Hoca'nın kısmetiymiş galiba.
Vallahi sağ olun hocam.
Değil.
Alabilir miyim? Ama kısmet benimmiş.
Hocam sizin kısmetiniz değil.
Aysel Hanım kısmet Sadi Hocam. Ama öyle dedi. Ama kısmet benimmiş Aysel Hanım.
Sadi Hocam.
Ne oldu Emin? Söyle.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam.
İşte bu bile yeter. Aslan oğlum benim. Hatırlanman nazlı çocuk yoktur. Sağ ol.
Hocam, Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hocam, gününüz kutlu olsun.
Ha. Sağ olun çocuklar. Burada şu düğüm olmasa konuşabileceğim de. Ameliyat da aldırabiliyor muyuz bunu? Koş hocaları çağır. Ya bu bana sanki özelmiş gibi olmasın. Diğer öğretmenleriniz de.
Hocam, en kralı sizsiniz ama.
Sağ olun.
Tabii diğer öğretmenlerimizi de unutmadık hocam. Onlar için de çiçeklerimiz var.
Hı hı.
Aferin.
E tabii onlar için de bir mesajımız da var hocam.
Mesaj.
Mesaj.
Gelin hocalar.
Buyurun hocalarım, buyurun. Arkadaşlar şöyle bir arayı bir açalım size zahmet. Efe, Doğu hazır mıyız? Verin coşkuyu kardeşlerim.
Can Çoban, oku bakayım ne yazıyordu?
Sevgili öğretmenlerimiz, hakkınız ödenmez dediler. Hakikaten ödemediler. Biz kalenderiz. Ödeyemeyiz çalışsak da ilelebet. Ama sayın yetkililer ödeyiversin bir zahmet. <laughs>
Müdürüm. Gelin buraya. Gel buraya. Karabayır gel. Karabayır gel.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.